Merhaba. Birazcık yaklaştı. <laughs> Böyle kendi kendime konuşuyormuşum gibi oluyor. Dün e, birçok takipçimiz şeye şaşırmış. E, kendi kendine bir anda yayın açılınca ne oluyor ya diye bir, bir endişe yaşayan ve bu durumla çok eğlenen bir grup var <laughs> sucuğum. <laughs> Ama su açıyor. Tabii e, tripod biraz yukarıda durduğu için de haklı olarak siz onu göremiyorsunuz. Çünkü aşağıdan açıyor. Ama işte gördüğünüz gibi asistanım bu konuda süper. Bugün güllaç günü, Ramazan'ın gülü. Güllaçsız olmaz. Güllaçsız Ramazan geçmez. Aslında gönlümden geçen e, birinci günü pide yapmak, ikinci günü güllaç yapmak. Ama e, sokağa çıkma kısıtlamasından dolayı güllaç almayı unuttuğum için e, bugüne kaldı. Ancak dün alabildik çünkü güllacımızı. Hemen yapmaya başlayacağız. Bizim ailemiz çok büyük bir aile olmadığı ve çok fazla tüketemeyeceğimiz için ben yaklaşık şöyle bir kapta yapacağım. Ee, bunun içinde beş güllaç yaprağı benim için yeterli olacak. Eğer daha kalabalıksanız ve daha büyük yapacaksanız on yaprakta kullanabilirsiniz. İşin sırrı börek yapar gibi yapacağımız için beş kat, yaklaşık beş kat aşağıda beş kat yukarıda olacak. O mantıkla e, kasenizi ayarlayabilirsiniz. Süt ölçüsü olarak da yaklaşık bir litre süte e, bir su bardağı şeker. Ama eğer siz daha şekerli seviyorsanız, daha tatlı seviyorsanız elbette şeker oranını da arttırabilirsiniz. Biz e, bir litrenin de altında e, süt yapacağız. Çünkü bence çok gitmeyecek. Eğer eksik kalırsa sonra tamamlayacağım. Eksik kalabilir, biraz üstüne dökeceğim. Şimdi şekerini hemen ekliyorum. Ben yayından hemen önce bir lokmacık ısıtmıştım sütü. Burada sucuğum karıştırır mısın? Sütün ısısı çok çok önemli. Çünkü e, asla...
Bunu değdirelim.
Efendim?
Bunu değdirelim çalışalım.
Hayır hayır, bu plastik. Değdirebilirsin. Çizmez. E, süt ne elinizi yakacak kadar sıcak olacak ne de çok buz gibi olacak. Hani oda ısısının biraz daha kırılmışı, böyle hafif ılıkça bir süt yeterli. Çünkü sıcak olursa bu sefer güllaçlarınızı hamurlaştırır. Bütün lezzeti kaçar. Soğuk olursa da hem şekeri eritmek çok zor olur hem de güllaçlar lezzetini çekmez. O yüzden hani sıcak değil, ılıkça bir süt hazırladık. Bu arada <clears throat> gül suyu sevenler, ee, yine keyfinize göre birazcık gül suyu ekleyebilirsiniz. Benim kocam ağzına koymaz gül suyu. O yüzden ben bugün hani buraya koydum ama gül suyuyla yapmayacağım e, güllacı. Çünkü hiç hoşlanmaz. Dolayısıyla biz e, gül suyu olmadan bir güllaç hazırlayacağız. Yaklaşık bir litreye yakın sütümüz var. E, beş tane güllaç yaprağımız var. Eğer eksik kalırsa sütü eklemek mümkün. Dolayısıyla çok fazla koymadım içine. Bir su bardağı kadar da şeker var içinde. Biz fıstıklı yapacağız.
Eridi.
Erimiştir. O çok kolay eriyor. Biz fıstıklı yapacağız. İsteyen elbette cevizli de yapabilir. İşte dediğim gibi mesele kocadan geçiyor. Benim kocam, e, fıstıklı ve gül suyu olmadan sever. O yüzden güllaç ona göre yapılıyor. Şunu alayım hemen buradan. Evet. Şöyle bir elime damlattı. Elimi de sudan geçireyim. Ve şimdi güllaç yapmanın iki yöntemi var. Ben tembel olanlardanım. Normalde eğer evinizde büyük bu güllaç yapraklarını koyabileceğiniz kadar büyük bir borcam bile olur. Hani o büyük boyları var ya, onlardan varsa sütü oraya koyabilirsiniz. Ve, e, güllaçlarınızı oraya batırıp batırıp yap, e, şeye yerleştirebilirsiniz. Tabağınıza yerleştirebilirsiniz. Ben bunu yapmaya çok üşeniyorum. O yüzden direkt tabağın içinde yapıyorum. Zaten yemeden çok önce yaptığımız ve bir süre dinlendirdiğimiz için her türlü çekiyor. Yani şimdi bana şefler kızabilir. Evet ama vallahi çekiyor, oluyor yani. Ben her yemeği mümkün olduğu kadar kolay yöntemle yapmayı seven biri olduğum için böyle yapacağım. Şimdi şöyle güllaç yapraklarımı kıracağım. Hatta isterseniz makasla bile kesebilirsiniz. Benim çok yaptığım bir şeydir makasla kesmek. E, Başak Burcu olduğum ve her şey çok düzgün olsun istediğim için çok zaman zaman, e, makasla kesiyorum. Hatta şimdi gene mutfak makasımı alacağım. Çünkü olmuyor. Sevmiyorum öyle yapmayı.
Ben direkt kırılır diye düşündüm böyle şey yapmaya çalıştığımda.
E, biraz esneyebiliyor sucuğum. E, kırılınca da parça pinçik oluyor. Öyle de sevmiyorum. O yüzden ben şöyle yarıya böleceğim. Bu kasenin içine sığacak, uçları dışarıda kalacak. Şimdi bir ucu böyle kesince onun kenarına tamamlayacağım. Ama önce yapmam gereken şey, bu aslında çocuklarla yapılınca çok eğlenceli bir şey. Benim için güllaç kesmek ister misin?
Yaparım.
Buyurunuz.
Ne kadar keseceğim?
İşte gördüğün gibi ikiye böleceksin, sonra bir de ucunu keseceksin. Ben şunu alayım. Bir makas daha var, onu da sen alırsan beraber yapabiliriz. Şimdi önce çok az bir şekerli süt, istediğini alabilirsin.
Bunu mu alayım?
Şekerli sütten birazcık tabağımızın altına koyuyoruz şöyle. Sonra dediğim gibi isterseniz bunu bir geniş kaseye koyup batırabilirsiniz ama o zaman ortalık çok batıyor. Ben de ona sinir oluyorum çünkü yapış yapış oluyor. Ben onun yerine bu yöntemi uyguluyorum. Parlak tarafı yukarı gelecek. Şöyle kasenin içine yerleştiriyorum. Burası açık kaldı ya, o kestiğim küçük parçayı da buraya koyuyorum. Şimdi üstüne çok çok az yine süt getiriyorum. Şimdi ilk koyduğunuzda sert sert olacaklar elbette. Fakat, e, sütü yedikçe, evet, sütü yedikçe yumuşayacak.
Böyle mi?
Şöyle yavaş yavaş aralarına her kata birazcık, şunun bende de var bir tane. Sen kesip kesip koy oraya. Hepsini kullanacağız çünkü sucuğun.
Bu minik parça.
Şimdi bu sefer de mesela bu, da, bu parçayı buraya koyalım. Bu parçayı buraya koyalım.
Daha az vaktim var.
Az vaktin var. Olduğu kadarını yap. Ay, parlak tarafını koyacaktım. Koymadım. Neyse.
Şöyle.
Parlak tarafım var, evet.
Evet, bir tarafı daha parlak. Parlak taraf yukarı gelecek. Şöyle. Birer parça. Böyle beş kat gideceğim. Beş kattan sonra araya fıstıkları koyacağım. Ha, bir yöntem daha var.
Ben bunu büyük kesmişim.
Bu çok ortalama olmadı sanki. Sence? Evet, ben anladım konuyu. Tamam, ben yaparım.
Ne?
E, olmamış, şişko olmuş.
Ortalama mı?
Evet, sığmıyor. Ve kısa olmuş.
Buna?
Olsun.
Buna?
Yaptık işte.
Bu?
Parlak tarafı yukarı. O da olur. Parçası nerede bunun? Şöyle.
Bu onun. <laughs> Büyük kesmişim onu.
Hay Allah'ım. Şöyle parçaları koyaraktan yerleştiriyoruz. Geldik üçüncü kata. Ve süt koymaya devam. Şöyle. Dediğim gibi eğer, e, gül suyu seviyorsanız iki yöntem var. Orta kata gül suyu dökebilirsiniz. Bu bir yöntem. Ya da, e, gül suyunuzu direkt sütün içine karıştırabilirsiniz. Bence sütün içine karıştırmak daha, e, her yere eşit dağılması için iyi bir çözüm. Ama tabii ki size kalmış, gönlünüzden nasıl geçerse.
Benim gitmem lazım. Bay bay.
Hemen mi, şimdi mi? Güle güle. E, oldu bile, tamam. İyi dersler.
Bay bay.
İyi dersler bebeğim.
Bay bay.
Bye bye. Şöyle sanırım dördüncü kata geldik.
Kıskanmış.
E, Mini şu anda kapının dışında bekliyor ve biz içeride anne kızız diye kıskançlıktan ölüyor.
Hayır hayır, Dino'nun yatı <laughs> aynı yatıyordu.
Hı hı. Evet. Şöyle. Bir dakika sayalım hemen. Bir, iki, evet, iki buçuk. Son katı koyuyorum şimdi. Son katı da koyduktan sonra artık üstüne ben fıstıkları yerleştireceğim. Tabii ki benim kadar düzgün yapmaya uğraşmak durumunda değilsiniz. Elinizle kırarak da yapabilirsiniz. Ama kırınca bir, her yere çok sıçrıyorlar. Sevmiyorum. İki, çok eşit olmuyorlar. Hani böyle yapınca böyle daha bir eşit eşit oluyorlar. Evet, orta kata geldik. Karıştırayım. Şöyle. Sütünüz az gelirse azıcık daha ekleyebilirsiniz. Bir lokma daha şeker ekleyerek hemen, e, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şöyle mesela benim sütüm biraz sonra yetmeyecek. Birazcık daha ısıtacağım sonra. Şöyle. Biz, e, dediğim gibi fıstıklı sevdiğimiz için ben çok bol fıstık, toz fıstık koyuyorum. File fıstık koyabilirsiniz. Bizde evde toz fıstık vardı. Bu imkanlar dahilinde bunu bulabildiğim için.
Ee, bir de onu anlatıyordum. Dümdüz hiçbir şey koymadan beyaz yapıp üzerini süsleyip sonra yanında fıstığıyla ya da üstünü bol fıstıkla süsleyerek ikram ed-, ya da cevizle süsleyerek ikram edenler var. Bu birazcık sizin zevkinize kalmış. Ben bol fıstık içine doldurmayı seviyorum. Daha doğrusu benim, e, kocam öyle seviyor. Sonuçta, e, hep beraber yiyoruz. Onun sevdiği şekliyle yapmayı tercih ediyorum. Şöyle. Evet. Aynı şekilde şimdi yukarıya devam edeceğim. Demek ki benim kullandığım gibi bir kase için ben tam bir litreyi koymamıştım. Böyle yedi yüz elli mililitre gibi filan koymuştum sütü. Demek ki tam bir litre süt ve bir buçuk bardağa yakın, ee, şeker tam ölçü olacaktır. Şuradan da keseyim. Tam otursun. E, nasıl oturttuğunuzun dediğim gibi çok da bir önemi yok. Çünkü zaten oturduğu gibi yumuşuyor sütü aldığı zaman. Şöyle üst katını da kapatacağım. Evet. Şu elle de aslında son derece kolay kesilebilen bir tatlı. Biliyorsunuz ki nişasta ve suyun karış-, suyun karışımından olan bir, e, yaprak bu, yufka bu. Şöyle. En üst katına da istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Ben Ramazan'ın geldiği, e, fikriyle son narlarımdan birazcık buzdolabı, şey, dipfrize koymuştum. Bir torbanın içine doldurup hatta üstleri hala buzlu buzlu. En üstüne birazcık nar koyacağım. Nar çok yakışıyor bence görüntü olarak. Ama bu arada narla beraber, e, şimdi artık çilek mevsimi. Her yerde çilekler çıkmaya başladı ve kokulu kokulu. Yani artık sezonları kaybettik ve her zaman her şey var. Ama, e, yine de bir şey sezonunda yemek çok daha lezzetli oluyor. Şimdi çilekler çok lezzetlendi ve kokulandı. Üstüne birazcık böyle kokulu çileklerden de dizebilirsiniz. O da bir fikir. Şöyle kırılan parçaları çok gönül rahatlığıyla yama yapabilirsiniz. En üst katını düzgün kapatmaya çalışın ki, e, genel görüntüsü çok güzel olsun. Çok da fazla gördüğünüz gibi bir sırrı yok. E, şekerini bir kere daha söylüyorum. Biraz gönlünüze göre ekleyebilirsiniz. Ne kadar tatlı seviyorsanız, yani çok çok tatlı sevmiyorsanız, e, ekstra tat aramıyorsanız bence bir su, bir, e, litre süte bir su bardağından bir parmak fazla gibi, e, süt yeterli olacaktır. Eğer, e, daha şekerli istiyorsanız azıcık daha şeker ekleyebilirsiniz üstüne. İşte bu kadar. Ben şimdi yavaş yavaş size veda edeceğim ki son katı koymadan önce birazcık daha süt ısıtayım. Sütüm yetmedi. Az bir şey daha süt ekleyip şeker ekleyeceğim. Ve sonra şöyle yerleştireyim.
Güllacım son halini bulacak. Her zaman olduğu gibi bir kere daha söylüyorum. Yaptığım şeylerin son hallerini hem hikayeye hem de kalıcı hikayeye, yani öne çıkanlara koyuyorum. Hem de bütün malzeme listesiyle beraber oradan her zaman bulabilirsiniz ve daha sonrasında da tarifleri aradığınız zaman bakabilirsiniz. Bir de üstüne üstlük çünkü bölüm bölüm ayırdım. Tatlılar, tuzlular, dondurmalar, pastalar, ana yemekler, hamur işleri, çorbalar, turşular, hepsini ayırdım. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Ben sütümü ısıtıp güllacımı yapmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.